Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu Pinterest hesabınıza nasıl reklam verebilirsiniz ve Pinterest'in reklam modelinden bahsedeceğim. Bu sizin ne işinize yarar? Bunları göstermiş olacağız. Pinterest eğitim serimizin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı, ekstradan aklınıza takılan soruları da yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Video içeriğine geçmeden hemen önce Discord ve Telegram grubumuza da katılarak aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Telegram üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Video içeriğimize geçelim. Öncelikle Pinterest'in reklam mantığından bahsedeyim. Arkadaşlar Pinterest, Facebook ve TikTok reklamı gibi değildir. Erişim çok yüksek alırsınız ama etkileşim çok az alırsınız. Bundan bahsedeyim. Ve ikinci olarak da Pinterest reklamları Facebook ve TikTok reklamlarının erişimine göre ödeme konusunda baktığımızda daha fazla para ister ve bu paradan sebep de daha az bir erişim alabilirsiniz. Yani çok para yatırırsınız ama erişim az olabilir. Bilginiz olsun. Benim Pinterest üzerindeki önerim yüzde yüz zaten bir kere ücretsiz kullanmanız. Tüm ürünlerinizin fotoğraflarını ücretsiz pinlemeniz. Bu şekilde ücretsiz pinleyerek zaten bir kitleye ulaşacaksınız ve bu kitleden erişim mutlaka alacaksınız. Ta ki şahsi olarak kullandığım bir Pinterest hesabımın aylık on beş ila yirmi bin hiçbir şey yapmadan, belki bir yıldır hesaba bakmadan bir erişimi var. Sadece otomatik olarak yüklediğimiz ürünleri, şey, ürünleri R S S'ten çekerek pinliyor sistem. Biz hiç bakmıyoruz bile. Bu pinlenen sistem, ürünlerden de mutlaka bir erişim geliyor. Erişimden de etkileşim oluyor. Yani sepete gitme, ürüne tıklama, işte linke tıklama gibi. Bunlar da etkileşim diyoruz kısaca aslında. Bununla ilgili ücretsiz olarak kullanmanızı yüzde yüz öneriyorum. Reklam kısmına gelirsek ben reklam verme mantığını söyleyeceğim, göstereceğim. Tamamen tercihi size bırakıyorum. Mutlaka deneyin derim. Ekstradan dönüşüm alamazsanız da fazla para yakmanızı önermem. Ücretsiz olarak kullanmanızı yüzde yüz öneririm ama. Şimdi Pinterest'te tek hızlı pin reklamı vermek, direkt reklamlardan bir pine sponsor olun sekmesine tıkladığımızda bu sayfamız açılacak. Buradan bir tane pinimizi seçiyoruz. Şöyle make-up malzememizi seçtik. Seçtikten sonra bunu bilgisayarda ve telefonda nasıl görüneceğini tıklayabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Biz direkt şuradan mobili seçelim. Şimdi ekstradan hedef linkimiz bizim direkt ürün linkimize gitsin. Çünkü biz buradan tek pin verdiğimiz için erişim değil etkileşime oynamamız lazım. Ürün görselimizi güzel yapıp başlığımızı güzel yapıp linkimizi de ürün linki yaptık. Değerlendirme kısmına şey reklam hedefi kısmına geldiğimizde değerlendirmeyi seçeceğiz. Çünkü dönüşümü seçersek arkadaşlar biz burada sepete ekleme, ödeme vesaire bunları bir atama yapacağız. Bunlara gerek yok. İlk reklamı verdiğiniz için bir değerlendirme, yani bir tıklamayı teşvik edin arkadaşlar. Yani ilk bir analiz data toplamamız lazım ki o yüzden ondan sonra dönüşüme daha farklı reklamla, daha farklı detaylı reklamla girelim. Bütçe olarak on euro verelim. Pardon.
Süreye de on gün verelim. Süresiz yayınlayabilirsiniz. Daha fazla Pinterest kullanıcısına erişeceğiz. Bak burada şöyle bir olay var. Çoğu arkadaşımız video çekerken ben şimdi bu alanın uzmanı değilim. Yani reklam verme ile ilgili uzman olduğumu söylemiyorum arkadaşlar. Benim alanım tamamen aslında farklı, yazılım, tasarım vesaire o alanlarla ilgili iş yapıyoruz biz. Ama sonuç itibariyle bununla çok sık karşılaşıyoruz. Yani arkadaşım ilk reklamı veriyorsun. Kitleyi daraltarak reklam veriyorsun. İşte Facebook'ta veya TikTok'ta veya tamam hani belirli bir kitle verirsin. Sadece Almanya'ya satıyorsan sadece Almanya'ya verebilirsin. Ama globalde gidip adam ülke seçip cinsiyet seçiyor, yaş seçiyor. Ya bir kere şu olay var. İlk reklamı çıkarken global çıkın arkadaşlar. Nereye satıyorsun? üç ülke mi? üç ülkenin tüm hedef kitlesini açın. Çünkü şu olay var. Belki Almanya'da on sekiz ila yirmi dört yaşındakiler size hitap eden yani bir ürünler satıyorsunuz ve onlar daha çok gelecek. İkinci reklamda kitleyi daraltın. Bu çok önemli. İkinci reklamda kitleyi ilk reklamın datasına göre daraltın. Ondan sonra daha fazla dönüş alacaksınız. O yüzden ilk reklamımızda tüm kullanıcılara erişim diyoruz. Burada toplam boyu çıkabiliyor bazen, hesaplıyor otomatik olarak Facebook'taki gibi. Herhangi bir şey çıkmadı, problem değil. Ekstradan fatura ayarlarımızı yayınladıktan sonra sponsor ol diyoruz ve artık bu pinimiz onaya gidiyor. Belirli bir süre sonra da onaylandıktan sonra on gün içerisinde on euro harcayarak bu reklam kitlemizi ulaştırıyoruz. Ta ki buradan bayağı bir erişim mutlaka edeceğiz. Etkileşimde, yani erişim şundan kasıt, işte yüz bin kişi görecek. Etkileşimde de belki bin kişi ürünümüze tıklayacaktır. Bu şekilde bir dönüşüm alabiliriz. Tek pin reklamı bu şekildedir. Bir de toplu pin olarak göstereyim. Daha detaylı bir reklam. Buradan kampanya oluştur diyoruz. Kampanya oluştur dediğimiz gibi bize direkt kampanya detayları alanı geliyor. Az önce biz ne yaptık? Direkt etkileşime oynadık. Yani tıklamaya yönelik oynadık. Burada ise on on beş tane pin, on tane ortalama, yani beş on tane verin. Çok fazla da vermeyin. beş on tane, beş tane diyelim pin seçtik. Buradan marka bilinirliğini oynayın arkadaşlar ilk reklamı. Yani tanıtıma yönelik oynayın ve gelen dataları analiz ederek ikinci reklamı tıklamaya yönelik yapın. O yüzden biz ilk reklamımızı başkalarının keşfetmesine, işte hangi kişi işte bizim bu make-up ürünümüzü görüp alabilir, bunları detaylı olarak analiz etmemiz için marka bilinirliğini oynayacağız. Ekstradan içeriğimizi yazacağız. Aktif olarak buradan reklamlarımız aktif olarak başlayacaktır. Günlük yine yapalım. Günlük buradan şöyle yüz yapalım bu sefer. Sürekli yayınla diyelim. Belirli tarihler de yapabilirsiniz. Devam dediğimizde bizden hedefleme detaylarından bahsedecek. Burada gördüğünüz gibi zaten bir şeyin üstüne geldiğinde bununla ilgili detayları size sunuyor. Hani hedefleme detayının içeriği nedir diye sorarsanız biz bir strateji seçmek zorundayız. Birincimiz kullanıcılara yeniden bağlantı kurun. Markanızda daha önce etkileşime girmiş kişileri yeniden hedefleyin diyor. Şimdi biz böyle bir kişi, kitleyi bilmiyoruz. O yüzden ilk defa yeni verdiğimiz için bunu seçmedik diyelim. Yeni müşteriler bulun. Markanıza etkileşime girmemiş kişilere potansiyel müşterilere dönüştürün diyor.
Bir de ne var üçüncü? Kendi seçiminizi yapın. Bir reklam grubu için hedefleme seçimine rehberlik olmadan yapın. Yalnızca deneyimli reklam verenler için önerilir diyor zaten. Yani o yüzden bunu ilk reklamda vermeniz, şey, seçmeniz mantıklı değildir. Biz buradan ne yapalım? Yeni müşteriler bulun diyor. Buradan yeni müşteriler bulun dediğimizde artık bize ne diyor? Hedef kitle listelerini seçin diyor. Bizim bir hedef kitle listemiz var mı? Yok. Geçelim. İlgili ve anahtar sözcükler diyor. Biz burada şöyle geldiğimizde şu şekilde buradan hangi ürünü seçiyorsak, hangi ürünleri seçtiysek pinle ilgili, tamam mı? Bunu reklamını vermeden önce zaten buradan bu içeriği seçmemiz lazım. Eğer bir çocuk ürünüyse bununla ilgili işte ebeveynlik seçilebilir, çocuk seçilebilir, ilgi alanları seçebilirsiniz. Ta ki dediğim gibi bu ilgi alanlarını da bilemiyorsanız burayı da bir submit ederek bir geçelim arkadaşlar şu şekilde. Hop, şunu da bir kapattık. Ekstradan demografik, yaş, cinsiyet vesaire bunları da seçmiyoruz. Günlük bütçemiz belli. Reklam grubu sıklık hedefi isteğe bağlı yapabilirsiniz. Bunu da geçiyorum. Otomatik önerilen. Burada Pinterest'in bütçeniz dahilinde size mümkün olacak en fazla bilineni sağlamayı hedefler. Bunu mutlaka seçin. Zaten öncelerden burada direkt Pinterest'in kendi yetkilileri reklam verme seçeneği çıkıyordu. Onu değiştirmişler. Otomatik önerilerini eklemişler. Büyük ihtimal biraz otomasyona kaymış sistem. Ekstradan en son geldi bizim pinlerimizi seçmemize. Siz eğer yukarıda bir ebeveyn veya bir kategori seçtiyseniz o kategori ile ilgili pin seçin. Ama seçmediyseniz buradan satış potansiyelinin olabileceği ürünleri seçin. Ben rastgele bir, iki, üç, dört şöyle beş tane ürün seçeyim. Hatta şunu kaldırıp şunu seçtim. Make-up ürünlerimizi seçtim. Gördüğünüz gibi hepsi make-up ürünleri, linklerimiz bariz belli. Şu şekilde seçtik. Bundan sonra yapacağımız tek şey reklamı yayınlamak arkadaşlar. Fatura bilgilerine girdiyseniz reklamı yayınlamak. Yayınla dediğiniz gibi herhangi bir hata varsa zaten o hata ile ilgili bilgileri söyleyecekti size, burası boş kaldı diye. Şu an gördüğünüz gibi reklam ver dediğimizde burada bizden işletme bilgilerimizi istiyor. Bunları da girmediyseniz işletme fatura bilgilerini girerek reklamınızı verebilirsiniz. Ve artık ilk reklamınız erişim olduğu için mevcut seçtiğimiz beş adet pinimiz artık herkese gösterilecek. Gösterildikten sonra biz tüm dünyaya satıyorsak bu ürünleri, tüm dünya seçtiysek ve tüm yaş kitlesi, tüm cinsiyet, her şeyi seçtiysek bize artık diyecek ki bu ürün Almanya'dan daha çok erişim aldı. Almanya'dan on sekiz yirmi dört yaşında daha çok erişim aldı. Almanya'dan on sekiz yirmi dört işte on sekiz yirmi dört otuz yaş arasında kadın olarak daha çok erişim aldı. Az süper. Bunları not alıyoruz. Reklamımızı durdurduktan sonra bir sonraki reklamımızda bu ürünleri veya farklı buna benzer ürünleri, aynı kategorideki ürünlerden bahsediyorum. Bu hedef kitlesine gireceğiz. Almanya on sekiz yirmi dört, dört otuz, cinsiyeti kadın seçiyoruz ve daha düşük maliyetle bu reklamlarımızı ön plana atıyoruz. Bu ne demek oluyor? Artık belirli bir hedef kitlemiz var ve bu hedefe yönelik oynamaya çalışıyoruz. Gittikçe de bir sonraki reklamda bunu daha da daraltabilirsiniz. Tamamen niş bir alanı bulabilirsiniz. Ve yarın öbür günde artık sizin tanıdığınız, sizin markanızı bilen kişilere ait farklı reklamlarda çıkabilirsiniz. Pinterest'te reklam vermek aslında bu kadar basit. Pinterest'in reklam verme özellikleriyle ilgili farklı videolar gelmesini istiyorsanız bunu yorumlar kısmında belirtiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan soruları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.